Topkapı Sarayı'nda sergilenen en önemli eserlerden biri Fatih Sultan Mehmed'in kılıcı. Kültür Bakanlığı'nın izniyle kılıcın kopyası yapıldı. Değeri tam yüz bin lira. Belki de siz yüz bin lira mı diye düşünürken o kılıcı üç kişi satın aldı bile diyelim biz ve haberimizi izleyelim.
Fatih Sultan Mehmet'in kılıcının birebir kopyasını yaptılar. yüz bin lira değer biçtiler. İki yıl içinde üç kişi bu kılıçtan satın aldı.
yüz bin liraya bu kılıcı alan sayılı insanlar var dünya üstünde. Ee, mesela bunlardan bir tanesi Hong Konglu bir kılıç koleksiyoneri. Ee, diğer iki tanesinin isimlerini ya da milliyetlerini açıklayamıyoruz. Onlarla e, bir gizlilik sözleşmemiz var. Fakat e, baktığınız zaman yüz bin liraya bu kılıcı alamıyorsanız yüz liraya da bu kılıcın bir minyatürünü alıp e, masanızda sergileyebiliyorsunuz.
Burası Topkapı Sarayı Müzesi'nin mağazası. Kültür Bakanlığı'nın izniyle saraydaki eserlerin benzerleri satılıyor. Fatih Sultan Mehmet bu kılıcın orijinalini törenlerde kullanmak için İstanbul'u fethettikten sonra yaptırdı. Kılıç yüz yirmi beş santim uzunluğunda ve iki buçuk kilo. Kılıcın üzerinde Arapça yazılar da var. Burada Gazi ve Mücahitlerin Sultanı, cihat için çekilen keskin kılıç olan Sultan Murat Han'ın oğlu Mehmet Han'a güç ver yazıyor. Kılıcı tek elle kontrol etmeye çalışacağım. iki buçuk kilo ağırlığındaki bu kılıcı tek elle kontrol etmek gerçekten zor. Ancak gerçek ağırlığının yaklaşık yedi kilo olduğunu düşündüğümüzde o dönemin insanların ne kadar kuvvetli olduğunu anlıyoruz. Kılıç el emeği, çeliğe su veriliyor, üretimi aylar alıyor. Sonrasında da karanfil yağıyla silinip bakımı yapılıyor.
Haftalık olarak bakım yapmanız gerekiyor, yoksa paslanıyor. Bu da dönemin aslında silahlarının gerçekten ne kadar bakım gerektirdiğini, ne kadar önemli olduğunu bize gösterdi.
Türkiye'de müze mağazacılığı yeni bir alan. Amaç kültürel mirasın yeniden keşfi.